Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli mümin kardeşlerim, bugün takvim yaprağımız 2 Ocak Salı'yı gösteriyor. Bugünün önemli hadisesi Reisül Kurra Hafız Gönenli Mehmet Efendi'nin vefatı. Günün hadisi ise kim Allah'a kavuşmayı arzu ederse Allah da o kimseye kavuşmayı arzu eder. Kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa Allah da o kimseye kavuşmaktan hoşlanmaz. Yine takvim yaprağımızdaki konumuz ise ibadet, yani Allah ile kul arasındaki kutlu bağ. İnsanın yaratılış gayesi Yüce Rabbine kulluk ve ibadettir. Cenab-ı Hakk'ın rızasını, dünya ve ahiret mutluluğunu kazandıracak salih ameller işlemektir. Yaratıcısı ile arasındaki bağ iman ve ibadetle canlı tutmaktır. Zira bizi yoktan var eden Yüce Allah'ın varlığına ve birliğine inanmamız, ona kamil manada kul olmamız Rabbimizin bizim üzerimizdeki en büyük hakkıdır. Nitekim bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel radıyallahu anh ile yolculuk yaparken ona "Ya Muaz, sen Allah'ın kulları üzerindeki hakkının ne olduğunu biliyor musun?" diye sormuştu. Muaz bin Cebel "Allah ve Resulü daha iyi bilir" şeklinde cevap verince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı kulların ona ibadet etmeleri ve hiçbir şeyi ona ortak koşmamalarıdır. Kulların Allah üzerindeki hakkı ise kendisine ortak koşmayan kimselere azap etmemesidir. O halde Rabbimize karşı kulluk vazifemizin idrakinde olalım, ona canı gönülden bağlanalım, vefalı bir kul olalım. Allah'a emanet olunuz.